Dünyamız değişiyor. Milyonlarca yıldır yaşamı barındıran gezegenimiz, evimiz dünya her geçen gün bir parça daha yok oluyor. Gelişen dünyanın yarattığı insan davranışları ve tüketim şekliyle birlikte her geçen gün doğamız tahrip oluyor, canlılık azalıyor. Küresel ısınma ile birlikte iklim değişikliğinin yıkıcı etkileri şiddetini artırarak hayatlara mal oluyor. Radyo Trafik, doğamızı daha fazla tahrip etmemek ve gezegenimizi koruyabilmek adına neler yapabileceğimize dair soruların yanıtları için iklim dosyasını açıyor. Kerim Öztürk'ün sunumu Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Emrah Bilge'nin katılımıyla İklim Dosyası uzman konukların katılımıyla Perşembe saat on bir onda Radyo Trafik'te.
İklim Dosyası başlıyor.
Efendim herkese merhabalar, mutlu günler. Radyo Trafik'te iklim dosyası bu haftada başlıyor. Kerim Öztürk ben, on beş günde bir Cuma, e, Perşembe günleri on bir onda sizlerle birlikte oluyoruz. E, aslında iklim dosyasında sadece bir e, Türkiye'nin gündemini teşkil eden bir soruna değinmiyoruz her zaman. E, konu ve konuklarımızla e, tüm dünyayı ilgilendiren, hepimizin geleceğini ki e, yayında bunu defalarca kez söyledik, E, yakın vadede artık geleceğimizi ilgilendiren konulara değinmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi e, İklim Dosyası programında Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Sayın Emre, Emrah Bilge Bey ile beraberiz. Emrah Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu hafta baş başayız. Ee, biz sizden hep bahsederken Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Sayın Emrah Bilge diye bahsediyoruz. Ee, ben iyi hatırlıyorum. Ee, üçüncü sezon galiba yayında bu yıl. İki sezon evvel ilk programımızda bir Çöpüne Sahip Çık Vakfı'nı da konuşmuştuk.
Evet.
Sonra fark ettik ki evet birçok konu üzerine birçok konukla konuştuk ama e, Çöpüne Sahip Çık Vakfı'yla alakalı bir yayın yapmadığımızı fark ettik. Bugünü ona ayıralım, ayıralım e, istedik birlikte. E, şimdi size tabii bu işi herhalde en iyi bilen kişiyle konuşuyoruz. Önce şunu sorayım ben. E, Çöpüne Sahip Çık Vakfı diyoruz. Bu Çöpüne Sahip Çık nedir? Yani ne, ne anlatmaya çalışıyorsunuz Çöpüne Sahip Çık derken?
Aslında yani kendini anlattığını e, düşünüyoruz ama tabii birçok insanın kafasında çok net değil çöpüne sahip, yani çöpüme niye sahip çıkıyorum diyenler de oluyor bize. E, aslında çöpüne sahip çıkmak bir hayat felsefesi, e, bir tüketim kültürü ve bir yaşam şekli. E, yani hep bunca programda konuştuğumuz şey, gezegenin kaynaklarını tüketiyoruz. Gezegen bizi artık çok taşıyamıyor, çok zorluyoruz. E, tüketim alışkanlıklarımız, doymak bilmiyor iştahımız vesaire diye. Aslında çöpüne sahip çıkmak dediğimiz şey, E, bu tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek, gezegene daha az yük olacak, daha adil paylaşacak tüketim alışkanlıklarını edinmek. Bunun sonucunda da tabii ki doğal olarak daha az atık, az çöp ortaya çıkarmak ve e, çevrede daha az kirletmek. Çöpüne sahip çıkmak dediğimiz şey aslında bundan ibaret bir felsefe.
Aslında aslında e, çöpüne sahip çık denildiğinde insanların aklına, ki benim aklıma ilk etapta öyle gelmişti, itiraf ediyorum. İnsanların aklına biraz da şu geliyor. E, ya tamam, bir şey tükettin, bunu yere atma, çöpe at. Git bir yerde bir çöpe at. Ya işte e, doğru yerde doğru dönüşecek malzeme ise doğru yere at gibi intibalar uyandırırken e, şimdi sizin anlattığınızla e, durum değişiyor. Siz evet, bunları zaten her insan yapmalı, yapıyordur. Ama biz e, bunu, bu çöpleri üretmemek üzerine aslında çöpüne sahip çık diye bir slogan aratıyoruz. Doğru anlamışım değil mi?
Çok doğru anladınız. Bu söylediğiniz kısmı işin aslında çok e, basit kısmı. Yani e, tabiri caizse e, aklı başında sorumluluk sahibi bir yetişkinin zaten konuşmasının bile gerekmediği bir kısım çöpü yere atmamak. Yani bu artık ben bunu konuşmaktan bile utanıyorum <laughs> diyebilirim. Dolayısıyla yetişkin koca koca insanlar olarak çöpümüzü yere tabii ki atmayacağız. Yani hani yere ya da çevreye ya da herhangi başka bir yere atmayacağız. Yani bunu artık konuşmak bile çok manasız. Dolayısıyla bunun ötesinde o elimdeki çöpü ya da işte evimdeki, iş yerimdeki çöpü nasıl daha az üretirim, nasıl daha az çöp çıkartırım, nasıl bir hayat şekliyle yaşarsam. Evet, çıkan çöpü de yere veya çevreye atmayı bırak, nasıl doğru geri dönüştürürüm konusunu konuşmak. Yani biraz sonra konuşuruz. Dünya artık bu, bunun çok ötesinde. En azından bizim de arasında olduğunu varsaydığımız e, belli bir sosyokültürel, sosyoekonomik yapıya gelmiş, gelişmiş dünya çok farklı bir yerde.
Hı hı.
Dolayısıyla çöpüne sahip çıkma kavramı bir tüketim alışkanlığı kavramı haline dönüşmüş durumda tüm dünyada da.
E, peki şimdi e, burada şunu da aslında sormak gerekir. E, evet, bir hayat tarzı öneriyorsunuz. E, işte çöp zaten hani yere atmıyoruz, dönüşeceğini dönüştürüyoruz. Daha az çöp e, üretelim. Ne yapalım bunun için? Yani e, burada asıl soru bu bence. Yani tamam, güzel, böyle bir hayat felsefesi e, yaşanmalı belki de, doğru olanı da bu. E, ne yapmak lazım? Nasıl e, hayatımıza oturtacağız bu felsefeyi?
Yani şimdi en başta şeyi kabul etmemiz gerekiyor. Ee, gene önceki programlarda da konuştuğumuz şeylerin e, totalinde baktığımızda dünyanın bizim e, bu iştahımızı, her geçen gün artan iştahımızı, tüketme iştahımızı karşılayacak hali kalmadığını kabul etmemiz gerekiyor. Bir kere bunu cebe koyacağız.
Şimdi bu, bu, burada ben hep e, kusura bakmayın sözünüzü de kesiyorum.
Estağfurullah.
Minimum düzeyde bilgiyle e, sizinle sohbet eden biri olarak e, düşünmeye çalışıyorum. E şimdi siz diyorsunuz ya dünyanın e, bize tamamen bu açlığımızı kaldıracak bir gücü kalmadı. E ben bir kıtlık hissetmiyorum yaşantımda. İşte orta üst gelir seviyesine sahip, üst değil de orta gelir seviyesine sahip bir vatandaşım. E, işte arabam var. Gidip gelebiliyorum. İstediğim ambalajlı malzemeyi istediğim yerden alabiliyorum. Her zaman istediğim şeyi istediğim kadar tüketebiliyorum. Fazlasını belki de çöpe atıyorum. Ee, aslında evet, işin temelinde dünyanın bizim yeteri kadar e, besleyemeyeceğini bu saatten sonra anlamamız lazım ama yaşam tarzımızda veya bize dikte edilen yaşam tarzında ya da e, böyle bir kısıtlama söz konusu değil.
Neden değil? Çünkü tüketicisiniz. Yani ben de tüketiciyim. Herkes tüketici. E, tüketici olmayı burada iki e, şekilde görebiliriz. Tüketmeden yaşamak mümkün değil. E, yani insan doğduğu andan itibaren tüketmeye başlıyor ama ama bu içinde yaşadığımız tüketim toplumu ve giderek de artan tüketim çılgınlığı içerisinde birey olmanın, tüketici olmanın gerisinde kaldığı bir çağda yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani tercihlerim, kararlarım, tüketimle ilgili ya da işte satın aldıklarımla ilgili kararlarım benim ihtiyaçlarımla ya da benim kararlarımla değil, daha çok işte pazarlamanın, sistemin bana bu çok iyi, buna ihtiyacım var, daha da çok ihtiyacım var, hatta daha da çok ihtiyacım var demesiyle tanımlanıyor. Sıkıntı burada başlıyor. Yoksa e, tabii ki bunu aslında daha önce bir bölümde daha konuşmuştuk, hatırlamıyorum ama tabii ki biz üç yüz yıl öncesine dönmeyi önermiyoruz.
Hı.
Yani rasyonel konuşuyoruz burada. E, tabii ki çağın bir takım öngördüğü, gerektirdiği şeyler var. E, o çağın gerektirdiği şeyler de daha çok tüketmemizi gerektiriyor olabilir zaman zaman. Ama büyük büyük amalar var buralarda hep. <clears throat> Özür dilerim.
Estağfurullah.
De, demin dediniz ya, ben tüketiyorum e, orta gelir seviyesinde. Yukarı işte yaşadığımız hayatın standartlarını biliyoruz hepimiz.
Hı hı.
E, ama şöyle bir dert var. E, dünyada sekiz milyar olduk. Yani geçtiğimiz aylar içerisinde sekiz milyar insana ulaştık. sekiz milyarda geçtik aslında. E, ve bizim bugün yaşadığımız hayat standartları ki mütevazı hayat standart, standartlarında yaşıyoruz. Yani dinleyiciler de bizi yanlış tanımasınlar.
<laughs> Evet, evet.
E, aslında dünya geneline
Çok para kazanan insanlar değiliz.
<laughs> değil, yok. Dünya, dünya geneline baktığınızda aslında biz dünyanın büyük bir bölümünden, çok çok büyük bir bölümünden çok fazla tüketiyoruz. Yani e, Afrika'yı ele alalım. Afrika'nın büyük bölümünün hayal bile edemediği e, ya da erişmeyi, yani bizim şöyle, bizim açımızdan çok basit bir takım şeyler aslında dünyanın büyük bölümünde çok zor. E, e, ben mesela kalktığımda işe gitmeden önce banyoya girip duşu açıp sıcak suyla duşumu alabiliyorum.
Hı.
Bu bir lüks mü?
Evet.
Hayır. Yani bizim e, hayat tanımımızda bir lüks değil.
E, hayatın e, gereği.
Evet. Şu anda çayımı yudumlayabiliyorum sizinle sohbet ederken. Ya da hatta bu internet bağlantısı üzerinden zaman zaman sorun yaşasak da sizinle bu konuşmayı yapabiliyorum. Ama e, burada temel bir eşitsizlik de var, adaletsizlik de var. Dünyada herkes her kaynağa bizim gibi ulaşamıyor. Bizden çok daha fazla tüketen e, toplumlar da var. Bizim tükettiğimizin yanına bile yaklaşamayacak kadar yokluk içinde olduğunu hatta bildiğimiz toplumlar da var. Dolayısıyla dünya dediğimde kendimi örnek almıyorum. Ee, ve tüketim alışkanlıklarına baktığımızda da e, bütün dünyanın aslında bir Amerikalı gibi yaşamak istediğini biliyoruz. Aşağı yukarı e, özlenilen şey tüketim anlamında bir e, hani Batı diyeceğimiz tüketim seviyesine ulaşmak.
Evet.
Yani bu aslında Avrupa'da da Afrika'da da aynı şey ama
Aslında bu bize biraz da dikte edildi ama ya ben çocukluğumdan beri şu kelimeyi duyarım yani ki yaşım da küçük değil, kırk beşe geldik. Amerikan rüyası, yani Amerikan rüyası, Amerikan rüyası dedi ya televizyonlarda, radyolarda, haber bültenlerinde, gazetelerde hep Amerikan rüyası diye dikte edildi. Tabii bu e, dikteyle e, yaşadığın zaman, büyüdüğün zaman, devam ettiğin zaman e, sen de bu rüyayı, o hayali, orada televizyonda gördüklerini, o Amerikan filmlerinde gördüklerini yaşamak istiyorsun diye düşünüyorum kendi payıma. Tabii siz ne dersiniz bilmiyorum ama.
öyle yani dünyadaki insanların çoğunluğu da o, o önlerine o model olarak konduğu için ona ulaşmaya çalışıyorlar. Yani geleneksel tüketim alışkanlıkları, geleneksel üretim alışkanlıkları. Bunların tümü aslında baktığınızda daha sürdürülebilir ve daha tırnak içinde çevreci ekonomik faaliyetler.
Hı hı.
Bunlar ne kadar küreselleşirse, bunlar ne kadar bu sistem içerisinde kapitalist sistemin kurallarına uygun hale gelirse o kadar daha fazla zararlı, o kadar daha fazla tüketime açık hale geliyor. Dolayısıyla başta söylediğimiz aslında e, noktaya dönecek olursak biz belli şeyleri şu an fark etmiyoruz aslında. Dediniz ya şu, ben şu anda işte hayatıma devam edebiliyorum. Ben kendim örnek vereyim, sizi kurban seçmeyelim. Ben işte e, her sabah kalktığımda duşumu alabiliyorum şu an işe giderken.
Tamam.
Ama on yıl sonra bunu yapabileceğimin bir garantisini kimse bana veremiyor. Neden veremiyor? Çünkü iklim krizi denen bir bela var başımızda ve bu belanın sorumlusu bizleriz, insanoğlu. Ve e, yarın öbür gün yağış rejimleri de değiştiği için ne kadar suyun ne kadar zamanda ineceğini, su kaynaklarımızın ne kadar sürede yenileneceğini bilmiyoruz. Ya da kirlettiğimiz su kaynaklarının ne kadar süre içerisinde kendini toparlayacağını da bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla aslında içinde bulunduğumuz sistemde hiçbir şeyin garantisi yok. Ee, ve bu çok pamuk ipliğine bağlı düzenlerden bahsediyoruz. Şimdi tükettiğimiz şeyler bunlar.
Bunun karşılığında da e, attığımız şey ya da işte doğaya bıraktığımız şey e, ciddi bir kirlilik yaratan atık.
Tamam.
Şimdi başa dönecek olursak baştaki konuştuğumuz şeye, çöpüme sahip çıkmak için o atığı ürettikten sonra bunu ne yapsam acaba en az zararlı hale getiririm mi konuşmak evet gerekiyor. Hiç şüphe yok. Ama ondan önce ben daha az atığı nasıl üretirim mi konuşmak gerekiyor. Çünkü atığı ürettikten sonra o atığı daha az zararlı hale getirmek ya da geri dönüştürmek için de bir enerji tüketiyorsunuz, bir çaba sarf ediyorsunuz.
Evet.
Doğaya bir etkiniz gene oluyor. Onun için yani çok klişe bir laf, en iyi atık yönetimi ortada atığı azaltan atık yönetimidir. Yani olmayan atık problem değildir. Dolayısıyla on birim üretmek yerine eğer beş birim üretebiliyorsam hayat tarzımı değiştirerek neden yapmayayım? Neden yapmayayımdan da hatta öte yapmalıyım mı konuşuyoruz. Yani çöpüne sahip çıkmanın bir adım öncesine o yüzden gittik.
Anladım. Ee, burada sizin hep e, verdiğiniz bir örnekle ben de devam edeyim. Belki siz e, devamında açarsınız. E, şunu söylersiniz yayınlarda. Mesela kağıt bardak diye nitelendirilen bardak kullanmayın. E, bu bardak sadece ve sadece bu bardağın kullanımı bile devasa bir atığa yol açıyor, değil mi? Siz işin e, bu boyutunu da bildiğiniz için söylüyorum. İnsanların kafasına canlanması adına. Benim için o kağıt bardağı kullanmak işte günde iki tane, üç tane su, çay, kahve ne yani ondan içiyorsam o kağıt bardakla aslında epi topu üç tane kağıt bardak ama bu milyarlara dönüyor. Öyle değil mi?
Öyle. Yani şöyle düşünün, Türkiye'de seksen altı milyon, seksen beş milyon her neyse insan var. Herkes kullanmıyor diyelim. Yarısı kullanıyor olsun. kırk iki milyonu kullanıyor olsun. Hadi yarısından da aşağı düşelim.
Matematiği kolay olsun, kırk olsun.
kırk olsun, yuvarlayalım. kırk milyon insan kağıt bardak kullansa günde bir tane Türkiye'de. kırk milyon kağıt bardak eder. on günde dört yüz milyon eder. yüz günde dört milyar eder. Dolayısıyla gittiğimiz sayıları görüyor musunuz? Aslında konuştuğumuz şeyin e, <laughs> problemi burada başlıyor.
Yani bir yılda üç yüz milyar mı oluyor o matematiğe göre? Evet, öyle oluyor, üç yüz milyar.
E, evet, evet. Yani e, bizim hep söylediğimiz şeyler var. E, dünyada bir yıl içerisinde altı trilyon plastik poşet kullanılıyor. altı trilyon, bakın milyar değil.
Hı hı.
Şimdi trilyonun nasıl bir sayı olduğunu, kaç tane sıfırı olduğunu burada anlatmak bile çok pratik değil. Çünkü tahayyül etmek zor bu sayıları. Sayılar büyüdükçe artık manasızlaşabiliyor. Dolayısıyla burada e, ben ne yapabilirim ki? Yani benim attığım bir tane bardakla ne olur ki düşüncesinden uzaklaşmak gerekiyor. Yine e, en önemli şeylerden biri siz, sizin söylediğiniz şey aslında çok fikir açıcı oldu, sağ olun. Ben evet tüketebiliyorum şu an.
Mesela.
E, ben de tüketebiliyorum. Orta sınıfız. İşte belli şeylere ulaşmakta belli kolaylıklarımız oluyor olabilir. Ama Benim ekonomik olarak bu güce sahip olmam, bunu yapmamı hak yapmıyor. Yani e,
Ha, e, bölmek istemiyorum. İşin ekonomik boyutu ve bu konuyu bir aranın ardından konuşalım Emrah Bey? Çünkü bir ara vermemiz gerekecek.
tabii ki.
E, aksi halde konuyu bölmem gerekecek. Hiç konuyu bölmeden ekonomi kısmını oradan geçelim.
Tamam.
Efendim, İklim Dosyası devam ediyor. Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Sayın Emrah Bilge ile beraber her zaman olduğu gibi e, bu kez çöp yönetimini konuşuyoruz. Çöpüne sahip çık derken neyi, ne anlatılmaya çalışılıyor aslında, e, temelde yatan felsefe ne, onu konuşuyoruz. Bir ara var. Aradan sonra tekrar buradayız.
İklim Dosyası devam edecek. İklim Dosyası devam ediyor.
Değerli dinleyenler, Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Sayın Emrah Bilge ile e, İklim Dosyası programında yine birlikteyiz. Kerim Öztürk ben. E, hemen şöyle ilk bölümü kısaca özetlemek isterim. E, Emrah Bey ile uzun uzadıya burada yayınlar yaptık. Birçok konu ve konuk ağırladık ama bu kez e, hakikaten tam olarak atık yönetimi üzerine konuşalım dedik bu programda. Ee, Emrah Bey'e önce çöpüne sahip çık derken neden e, bahsediyorsunuz diye sordum. Hani bilmediğimizden de değil, hani ilk akla gelen şu oluyor diye, ama Emrah Bey'in söylediği şuydu. Ee, evet, zaten her insan çöpünü yere atmayacak, her insan o çöpü dönüştürecek. Zaten bunu konuşmuyoruz, bunu konuşmaktan buğz ediyoruz. Sinir bozucu bir durum ki zaman zaman sizlerden de bir geliyor işte şu çöp küllüğünü yere döktü vesaire, o zaman yayınlarda biz de söyleriz. Emrah Bey bunu bir hayat felsefesi haline getirmek gerektiğini, aslında çöp, e, atık ya da bunun adı öyle, atık üret, e, tüket, atık üretmeyi bırakmamız gerektiğini söyledi temelde ve işin ekonomik boyutuna gelmiştik. Orada da şöyle bir sözüm olmuştu. Tamam da e, bana şey diyorsunuz, e, burada örneği kendi üzerinden veriyorum, lütfen kimse yanlış anlamasın, öyle bir hayat <laughs> yaşamıyorum. E, ben kendi adıma her şeye ulaşabiliyorum, her şeyi elde edebiliyorum. Çok güzel bir yaşantım var kendi payıma. E, e, siz bana diyorsunuz ki siz bir şeylere erişemeyeceksiniz. Hayır, erişebiliyorum. Hayat benim bu şekilde yaşamama izin veriyor dedim. E, onun üzerine Emrah Bey bir e, işin ekonomik boyutunu e, ön plana çıkarmaya başlamıştı ki ara verdik. Çok mu uzun anlattım Emrah Bey, bilmiyorum, ben kısaltmaya çalıştım o.
Yok, yok. Çok çok iyi aslında. E, Ekonomik boyuttan da öte aslında bu bir şey, e, kültürel boyut bana soracak olursanız.
Hı hı.
Yani şöyle, e, tabii ki ekonomik tarafı var. E, baktığınızda toplumlar ne kadar varlıklı olurlarsa o kadar çok tüketiyorlar.
Hı hı.
Ve e, genel yaklaşım e, toplumların, yani yıllardır yapılan bir şey, toplumların gelişmişlik seviyesi maalesef tüketim alışkanlıkları ve tüketim miktarlarından, ne kadar enerji tükettikleri, ne kadar işte gıda tükettikleri, ne kadar vesaire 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 tükettikleri ve ne kadar ürettikleri üzerinden yapılıyor.
Tamam.
Ama yeni şeyde, yeni e, yaklaşımlarda ne kadar tükettiğiniz, ne kadar ürettiğinizden ziyade ne kadar verimli üretip doğru tükettiğiniz önemli. Şimdi Çok param olabilir. Ee, ya da bana yetecek ve artacak kadar param olabilir. Ama bu o parayı sonuna kadar harcayarak istediğim kadar tüketebilme hakkını bana veriyor mu demiştim e, aradan önce.
Evet.
Yani burada bir hak derken tabii ki yasal haktan, yasaklamadan değil, etik, ahlaki bir haktan bahsediyorum. Şimdi e, geri dönüşüm yapıyorum ben. Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü olarak zaten aksi düşünülemez.
Hı hı.
Geri dönüşüm yapıyorum. Ben bütün çöplerimi evimde ayrıştırıyorum ve geri dönüşüme yolluyorum. Değil mi? Yani aslında doğru davranıyorum.
Tamam.
E o zaman ben şimdi istediğim kadar aslında niye mesela tek kullanımlık bardak tüketmiyorum? Yani bana bana engel olan nedir? Ya da niye ben evde e, her şeyi tek kullanımlık alıyor, al, alıp da onları atmıyorum? Çünkü geri dönüşüm yapıyorum aslında. Yani görevimi yerine getiriyorum. İşte öyle olmadığını aslında.
Bir vatandaş olarak aslında e, kanun demeyelim de e, kültürel yapıyla, e, sosyal baskıyla size yüklenmesi gerekiyor. Baskı da hatalı da kültürel yapıyla size yüklenmiş görevleri yerine getiriyorsunuz aslında temel.
Evet, yani en azından Türkiye genelinde belli bir şeyin içerisindeyim. Belli bir doğru davranışı yerine getiren bir kitlenin içerisindeyim.
Hı hı.
Buradan bir yanıma tık atabilirsiniz. Ama başka bir şey daha yapmaya çalışıyorum ben. Daha önemli bir şey yapmaya çalışıyorum. Tüketimimi azaltmaya çalışıyorum. Sınırlamaya çalışıyorum. Daha doğru tüketim yapmaya çalışıyorum. Peki neden yapmaya çalışıyorum? Ben deli miyim? Yani e, atıyorum her gün plastik bardağımla e, kahvemi alıp yolda giderken içip ondan sonra da o bardağı geri dönüşüm kutusuna atabilecekken neden termos taşıyorum her gün yanımda? Şimdi bunun cevabı aslında önemli. Bu cevabı verdiğimizde ve bu cevaptan memnun olduğumuzda doğru davranıyor demek e, olduğumuzu düşünebiliriz.
Hı hı.
Neden? Neden termos taşıyorum? Demin söylediğim şeyden. Yani günde üç, aşağı yukarı üç, iki, üç e, kahve içen bir insanım ben. Benim, sadece benim tek başıma üreteceğim kahve bardağı sayısını düşünün. Eğer ben bunları tek kullanımlık yaparsam, termos taşımazsam.
Evet.
Ya da işte ihtiyacım kadar kıyafet bulunduruyorum. Ya elli tane ayakkabım, otuz tane gömleğim olmuyor.
Ben de şimdi işin o boyutuna gelecektim. Ee, siz benden önce davrandınız. Tabii biz olayı bir e, kağıt bardak üzerine sınırlandırarak daha iyi anlaşılsın diye e, bir örnekleme yaptık onu ama burada tüketim derken işte sadece geri dönüştürülecek malzemeden de söz etmiyorsunuz değil mi? Yani işte az önce, az önce örneğini vermiştiniz işte e, yeteri kadar ayakkabım var, yeteri kadar gömleğim var diye.
Hayır, hayır. Hı hı, hı. Şimdi bu, bu aslında e, dünyadaki herkesin ben e, ahlaki sorumluluğu olduğunu söylemeye çalışıyorum. Bu tüketimi sınırlamanın.
Hı hı.
Yani yokluk içinde yaşamak değil, ihtiyaçla sınırlamak tüketimi. E, şimdi bakın önümüzdeki günlerde bu adı bir türlü karar verilemeyen çılgın cuma, kara cuma, şahane cuma neyse o var.
Evet.
Şimdi neden mesela biz bir günü seçip o gün diğer günlerden daha çok tüketmek üzerine bir hayat e, kurguluyoruz? Şimdi bunu düşünmeden, bunu sorgulamadan, aldığım şey ucuz diye alıyorum ama ihtiyacım var mı, indirim var diye alıyorum ama ihtiyacım var mı düşünmeden hareket ettiğimizde Bir yere gidemiyoruz. Çünkü aldığımız her şey eninde sonunda çöp olmaya, atık olmaya mahkum. Bu, bunun tartışacak bir tarafı yok. Yani aldığımız şey eskiyor ve çöp oluyor.
Hı hı.
Ee, bazen eskimeden de çöp oluyor. Yani modası geçiyor, demode hale geliyor, sıkılıyorum, beğenmiyorum. Ee, yeni modeli çıkıyor bir şekilde. Şimdi bunları yapabilecek param var diye bunları yapmak aslında buradaki problem. Çöpüne sahip çıkmamak hikayesinin ilk noktası, ilk adımı o. Ee, ya da işte alışveriş poşetimi yanımda taşıyıp kendim çantamda alışveriş yapabilecekken her gittiğim alışverişte ya o yirmi beş kuruş da bana çok da bozmuyor beni, ben elli tane de poşet alırım diyebiliriz. Ee, çünkü yirmi beş kuruş gerçekten kimseyi çok büyük bir yüke sokmaz.
Niye abi? Varlığı yokluğu artık yok.
Ya da bunu evet, evet yani güya o caydırıcı olsun diye konmuş bir şeydi ama artık mevcut fiyatlar üzerinde çok caydırıcılığı kaldığını düşünmek mümkün değil.
Böyle bir para yok yani.
E, ona rağmen bir para veriyorsunuz sonuçta. E, param var ben bunu alırım demek bir seçenektir. Ya da hayır param var ama ben yine de bunu almayacağım çünkü ben bunun çöp olup doğada zarar vermesini istemiyorum. Dolayısıyla bu kullanımı azaltacağım diyerek kendi çantamı da taşıyabilirim. Aynı şey kendi termosum için geçerli olabilir. Aynı şey akıllı telefonumun her yeni modeli çıktığında gözüm hemen ona kaymak yerine benim şu an kullandığım çalışıyor, o zaman ihtiyacım yok demek de olabilir. Hayat felsefesi derken aslında bunu kastediyorum. Yoksa
Peki, e, şimdi sözünüzü kesiyorum ama buyurun.
yani geri dönüşüm yapmak bir felsefe değil. Geri dönüşüm yapmak zaten hani konuşmamız bile artık gerekmeyecek kadar temel bir ha- hareket olmalı.
Tamam. Ee, şimdi sizin verdiğiniz örneklerden yola çıkarak e, kafamda şöyle bir soru belirdi. Son dönemlerde işte hepimiz ekonominin durumunu biliyoruz. Her gün e, farklı bir e, üründe farklı bir zamma, e, zama uyanıyoruz. E, ve benim çevremde de birçok insanda artık şu algı oluştu. Ya bir şeye ihtiyacım varsa bugün al, e, erteleme. E, bugün al, erteleme çünkü yarın çok daha zamlı olacak, yarın çok daha zamlı olacak. Bu içinde bulunduğumuz ekonomik durum Türkiye özelinde söylüyorum tabii ki. Belki hatta İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler özelinde söylüyorum. Anadolu'da küçük şehirlere bu kadar yayılmamıştır zannedersem. Ee, biraz daha bizi tüketime doğru iten bir yaklaşım, iten bir anlayış değil mi ya? Bir de bunun ters etkisini yaşıyor muyuz şimdi? Siz ne dersiniz?
Bununla ilgili bir şey okudum. Ee, ne zaman okudum hatırlamıyorum. Bu bir, bir, bir iki ay içerisinde okudum. Ee, bunu bunun adına e, enflasyon tüketimi diyorlar. Yani çok enteresan bir şekilde fiyatlar hızlı artmaya başladığında e, belli bir dönem için e, tüketim artıyor.
Hmm.
Tam tersinin olmasını beklerken fiyatlar arttıkça tüketimin artmasını beklemiyorsunuz. Tam dediğiniz sebepten. Yarın daha da pahalı olacağı için alma arzusu, işte belli şeyleri depolama. Bunu pandemide yaşamıştık, hatırlar mısınız?
Evet, evet o.
Ee, insanlar deliler gibi tuvalet kağıtları, temizlik malzemeleri alıp evlerinde depolamaya başlamışlardı. Şimdi bu, bunlar psikolojik davranışlar, tüketici davranışları.
Etkisi oluyor tabii ki. Yani olmaz olur mu? Bütün bunların hepsinin e, bizim tükettiğimiz şeyin miktarına, dolayısıyla da ürettiğimiz atığın miktarına etkisi oluyor. Ne gördük pandemide? Bunu da e, hatırlarsanız konuşmuştuk o dönemde. Pandemide atık miktarımızın arttığını gördük. Ciddi bir artış oldu atık miktarımızda.
Evet. Sokağa çıkma yasağı varken üstelik.
Evet, yani evde otururken daha çok atık ürettik. Neden? Çünkü her şeyi ovduk, sildik, daha çok hijyenik malzeme kullandık vesaire vesaire. Sonuçta e, hayatımızı etkileyen bu tür şeyler, bu tür ekonomiyi de etkileyen ve bizim yaşam şeklimizi etkileyen şeyler tüketim alışkanlığımızı değiştiriyor. E, ama işte demin bahsettiğim o felsefeyi benimser isek, bu alışkanlıkların bu kadar radikal değişikliklere, bu kadar dalgalanmalara uğrama şansını da azaltmış oluruz. Yani e, ben neye ihtiyacım olup neye ihtiyacım olmadığını net bir şekilde karar vermiş olursam hayatımda, onlara yönelik bir tüketim alışkanlığım olursa da e, yani bir ay şu kadar, sonraki ay bu kadar, ondan sonraki ay şu kadar tüketmek yerine ihtiyacım neyse o kadar tüketerek devam edebilirim. E, yani hatta bunu kredi kartı ekstrenize bile yansıtabilirsiniz. Tüketim alışkanlıklarınızı orada bile görebilirsiniz.
E, hatta bütçe açısından da iyi olur.
Dolayısıyla e, yani onu tartışmıyorum bile. Zaten e, şimdi deminden beri konuştuğumuz şey bu kampanyaların, bu tüketimi arttırmaya yönelik çalışmaların hepsi satıcının aslında avantajına şeyler. Sizin avantajınıza falan ya da benim avantajıma falan değil. Dolayısıyla e, orada aslında cebimi de tabii savunmuş oluyorum. Bu da çok önemli bir nokta. Ama o bizim konumuz değil, o başkasının konusu. Yani o da bir güzellik ama hani benim burada anlatmaya çalıştığım atık miktarını azaltmak, etrafa attığım çöp miktarını azaltmak ve hani totalde sekiz milyar insanın hepsi evet eşit tüketmiyor ama sonuçta hepimiz aynı gezegen üzerinde yaşıyoruz. Yani şöyle bir lüksümüz yok. Amerikalıya dönüp ben şunu diyemiyorum, sen benden çok tüketiyorsun, o zaman bu sorunu sen çöz. E, olmuyor çünkü hepimizin sorunu, hepimizin bir şekilde içinde yaşadığımız bir dünya. Hepimizin bir şey yapmamız gerekiyor.
Peki. Ee, sona doğru geliyoruz yavaş yavaş. Ee, birkaç dakika kaldı. Yani şunun da istiyorum e, sizden duymayı. E, bu arada değerli dinleyenler, Emrah Bey'le bizim tabii ki yıllardır devam eden yayınlar, onun dışındaki sohbetlerimiz dolayısıyla elbette üç aşağı beş yukarı birbirimizin artık ne demek istediğinizi an, anla, istediğini anlıyoruz diye düşünüyorum. E, soruyu özellikle hani bir çanak soru diye düşünebilirsiniz, bizim meslekte konuşulur. E, ağzından duymak istediğim için soruyorum. E, Şimdi o kadar anlattınız, yaşam felsefesi olması lazım, tüketimimizi kısıtlamamız lazım ki en nihayetinde dünyayı artık e, daha önceki programlarda çok konuştuk bunu. Geri dönülmesi mümkün olmayacak bir noktaya geldik de hani daha ileri gitmesin diye. Ee, insanlarda şu olamaz mı psikolojik olarak? İyi de bir tek benle mi ya? Ben mi?
<laughs> Yani <laughs> Çok iyi aslında bu soru gerçekten.
Ben, ben.
Bunu bana elli kere sorun, her yayında elli kere cevap veririm, hiç sıkılmam. Evet, bir tek benle, yani sekiz milyar insanın hepsinin bu, bu şekilde düşündüğünü varsayarsak evet, yani bir tek benle. Hadi sekiz milyarı unutalım, Türkiye'deki seksen küsur milyon insanın hepsi eğer ben ne yaparsam yapayım bir şey değişmez der ise hiçbir şey değiştiremeyiz. Yani o zaman her şey aynı kalmaya devam eder. Dolayısıyla evet, bir tek benle, bir tek sizle, bir tek dinleyen bizi, bu yayını dinleyen herkesle hep beraber bir araya gelip aynı şeyi yapmaya başladığımızda, doğru şeyi yapmaya başladığımızda o zaman iyi bir şey çıkaracağız ortaya. Şu an yanlış yaptığımız için iyi bir şey çıkaramıyoruz. Problem orada kaynaklanıyor zaten.
Herhalde ben de e, bu konuyla alakalı e, bir tek ben mi yapacağım dedim de normal günlük yaşantımda da hep şunun örneğini veririm. Hem, e, geçtiğimiz haftaya da bir atıf olsun. E, bak zamanında Mustafa Kemal Atatürk ya bir tek ben mi bu ülkeyi kurtaracağım demeseydi bugün e, Türkiye Cumhuriyeti diye bir cumhuriyet olmayacaktı.
Evet.
E, sadece bir tek insanın o kararlı adımı atması ve onun arkasında kitlelerin oluşturarak aynı e, kararlı adımı atmaları yeterli oluyor diye e, ben de örneğini vereyim. E, Emrah Bey, çok hızlı aktı yine zaman. Ee, biraz <laughs> çabuk geçiyor.
Evet.
Ee, benim sormayı unuttuğum, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ya da sizin beyninize bir şey var da ya keşke Kerim Bey bunu da sorsaydı dediğiniz.
Valla aslında yani bu, biz biliyorsunuz bıraksalar sabaha kadar konuşuruz.
<laughs> Evet.
Ee, ama az çok aslında bir, bir pencere açtığımızı umuyorum bizi dinleyenlerin önünde. Ee, yani bundan sonra o pencereden girip e, ellerinin altında internet var. Herkesin elinin altında internet var. O interneti kullanarak neyin nasıl yapılacağına dair sonsuz bilgi, sonsuz veri toparlayabilirler. Önemli olan o pencereyi kapatmamak tekrar.
Peki. Efendim, e, Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Sayın Emrah Bilge ile beraberdi. Çok teşekkür ederiz Emrah Bey. Sağ olun. E, yine keyifli bir yayın oldu bizim açımızdan. İklim Dosyası programı bu hafta da sona erdi. on beş gün sonra yeniden e, hem Emrah Bey hem de büyük ihtimalle bir konuğumuzla birlikte olacağız. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
İklim Dosyası sona erdi.